Disco, disco, party day, party day, disco, disco, party day, party day, disco, disco, disco. Ah! Ah!
Aa Beren ne oldu?
Koltuktan zıplarken düştüm anne.
Koltuktan mı düştün?
Evet.
Aa neren acıdı?
Diz kapağı.
Hemen hemen doktor çağırıyoruz. Bekle hemen. Hemen doktoru arıyorum Beren, bekle, tamam mı? Çok mu acıdı? Alo, alo doktor bey. Demir Bey hemen lütfen, hastamız var. Lütfen kızım düştü. Kızım düştü, çabuk gelin olur mu? Hemen aradım, geliyor. Kızım hemen buraya uzan, tamam mı? Doktor şimdi gelecek. Hemen gelecek, tamam mı? Bekle, sakin ol, hemen bakacak doktor sana.
Çok acıyor.
Doktor bey, kızımız hastalandı. Lütfen bakar mısınız? Lütfen gelin doktor bey. Hemen çantanızda ne var acaba? Eşyalar mı var?
Yok.
Açın bakalım çantanızı doktor bey. Doktor bey çantanız çok güzelmiş. Bir dinler misiniz kalbini hastanın? Oo, öksürüyor. Aa, öksürüyor. Güzel öksürüyor değil mi? Aa, kulağına da bakıyor doktor bey. Bu kulağına da bakıyoruz. Evet. Şimdi ateşini ölçelim mi? Aa, ateşini de ölçüyoruz. Doktor bey ateşi yüksek mi? Peki tansiyonuna da baktık mı? Hadi tansiyonuna da bakalım. Koluna sokalım bakalım. Tansiyonunu da ölçüyoruz. Tansiyonu yüksek mi? Efendim? Yüksek. İğne de yapıyoruz. Peki bacağında yara oluşmuş biliyor musun? Evet, bacağı kanamış. Bak bacağının burası kanamış. Bacağının burası kanamış. Doktor bey burası kanamış. Lütfen bantlayın orayı. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir bantmış. Ağzına da baktık mı? Evet, iyileşti mi hastamız doktor bey?
Çok teşekkür ederim doktor bey. Ben iyileştim.
Doktor bey gidiyor musunuz? Güle güle. Bay bay doktor bey. Çantasını da aldı doktor bey, gitti. İyileştin mi anneciğim?
İyileştim anne.
Oo, çok sevindim. Yaran da iyileşti. Çok sevindim. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Beren iyileşti.
Bye. Bye.